Hepinize hoş geldiniz. Birlikte çılgın bir şey yapıyorum. Ee, gördüğünüz gibi zaten buradan görmediyseniz Sandy çıktı dün arkadaşlar. Bugün bir seviye Sandy kupa kasma challenge yapacağız arkadaşlar. Gerçekten zor. Gördüğünüz gibi bir seviye. dokuz rütbe. Video fikri e, oynarken geldi arkadaşlar. Tek hesaplaşma gireceğiz. Ee, şampiyonluk mücadelesi de girebiliriz. Büyük oyun. Hemen gireyim ben ilk önce. on beşlik ta. İnşallah canavar ben olurum. Olmam galiba. Yok olurum ya. Oha. Çok çabuk oldu. Uf, uf. Kardeşler ne yapıyorsunuz burada ya? Bak bir. Sen işte sıkıntısın biraz. Abicim ne yapıyorsunuz ya? Ya bak işte vurmamakla yanlış yaptım. Bir. Adamı hasta etme oğlum. Üf, bir vuruş. Evet yedik birinin ultisinde. Bir iki dakika dayanayım be. Abi yürü git, yürü git, yürü gidin. Bir senin artık ölme zamanın gelmişti. Da bak bir iki dakika dayanayım ben kazanayım, Allah'ını seviyorsunuz ya. Bir. Yapmayın yapmayın yapmayın. Yapmayın. Hayır. Ya ben gittim. Şu cana bakın arkadaşlar. Al işte bir senin ben daha. Yürü git bir yürü git. Şu an birden nefret ediyorum şu an. Açalım bari, bir şey çıkmayacak ama. Oh, elmas çıktı lan. otuz iki elmas. Dükkana bir şey gelince alacağım da. Zaten hileli değil ama var yani. Falan böyle.
Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Zor. Bir seviye challenge zor gerçekten. Tek hesaplaşmamıza girelim hemen. <clears throat> Şöyle. Lan. Ha. Ha dokuz yüz ne sen de sen şu mu dokuz yüz? Ah Rico git. Rico. Rico kardeş. Melvin'miş. Melvin kardeş. Aa, gel lan buraya. Sen git, sen git. Beni görmüyor mu lan bu? Herhalde görmüyor. Aa görmüş. Yapma yapma Colt yapma. Colt sen sen na. Sen de senin de ben yapayım. Yapayım. Bir seviyeni. Bir yirmi güç puanı gelseydi sen diye. Daha bir, bir seviye challenge yapıyoruz. Yükseltemezdim. Dırırı. Haydi sen diyor haydi. Şimdi dokuz yüz vuran sen, dokuz yüz vuran sen de. Bibi gelecek şimdi oradan. Gelmedi adamsın Bibi. Ben şu müziği kısayım. Sesim arkadaşlar. Bağırmam lazım. Of, orada biraz kutumu gördüm. Öyle mi geldi bana? Mortis, Mortis. Mortis. Ya Mortis yürü git ya. Hadi. Uf. dokuz yüz doksan mı? Ah bir şey. Anam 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 anam. Uy orada bir ben bir sekizlik bir şey gördüm. Hayır yapma yapma. Ne diyeyim yani. Ultiyi de bir doğru düzgün kullansan. Bir de Türk askeri yazmış. Lan bizim Türk askerimiz kaçırmaz lan. Ben bile o kadar kaçırmıyorum ultiyi. Alırdım ama şu... Aa dur. yedi yüz. Arkadaşlar uykucu sandy e, elmasa mı satılıyor yoksa şey yıldız puanına mı? Yorumlara yazarsınız sevinirim. Ona göre bir biriktirme yapacağım.
Yürü git sekiz bit. Yürü git. Yürü git. Yürü git sekiz bit. Yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git sekiz bit istemiyorsun. Ama ben sana yürü git dedim. Uyardım. Of, dokuz yüz doksana yapayım. Yapma. Tera yapma. Uh, tamam. Bir yürü git buradan. Sen sıkıntılısın. Tera alırsın. Allah'ını seviyorsan Tera. Yürü git Tera. Hop Rico ayrı. Bir al şunu. Al şunu bir. Ya hay ben ne diyeyim yani. Böyle bir challenge'da bir şey diyemiyorum. Mümkün değil. Şimdi savaş, savaş topu girelim. Let's go. Bari bunu da alırsın. Eksi yemeyelim. Eksi yemiyorduk da ee, şey beş rütbeden sonra. O çoktum. Oğlum ben bu Daniel zaten hiç sevmediğim bir isim. Şş, adam hasta etmeyin ha. Gel lan kafacuk. Nereye geliyorsun? Şş, oğlum. Kaşınma bak oradan. Tik. Çok kaşınıyorsun sen. Ben sana bir şey dedim ama. Max bizim takımdan sandım. Ultim var benim. Bana verin. Dur ya. Let's go. Adam hasta etme. Ö- öldürün şunu, öldürün, öldürün. Ya ne öldürmüyorsunuz? Ya bizim takım vallahi aman. Ah geliyorlar ha. Al şu topu at doğru düzgün ya. Evet böyle sneak görüyorum.
Ne diyeyim, kafanı da oraya atmazsın yani. Adamlar bir kaleye geldiğinde at bari. Savunma olsun diye. Ver bana, siz atamıyorsunuz, ver. Lan ver. Oyun dondu az önce. Bak oğlum. Bir alırım. Hepinizin başına alırım. Adamı hasta etmeyin. Oğlum bundan sonra var ya. Öf. Göreceksiniz. Bu videodan sonra bir ile sizi alt üst etmezsem. Ver bana, ver ver ver. İşte bu be. Gol dedim böyle atılır kardeş. Uh be. Çekil yoldan da ben senin tik. Al alayını alayını. Vallahi benim sayemde kurtuldunuz. Ama bak o tik ee, şey bizim takımdaki tik noob'tu. Öteki bana camman basıyor. Gol atayım diye ama öteki de biraz noob. Bir tane daha savaş topu girdik. Adamsın bir. Aa, karşıda da bir var. Öldür onlara. Öldürün bir ana. A F K'ymış da. Aha. Kim öldürdü sizi? Şşt, Dynamike. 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 Ölünce bir nasıl mermisi atılabiliyor? Ben bir alayım var ya. Uç. Burayı bütün hepsini keserim. Şu emz olmasa orada üf. Bal. Emz olmasa hiçbir şey bunlar. Tamam. Tamam. Durun artık o numarayı yemeyiz. Git bakayım sen. Yavaş. Sen de git.
Aa, at çabuk, at at at. Atsana. Gol dediğim böyle atılıyor. Bu hala sektirmeye çalışıyor ya. Of. Tara ben seninle oynamam. Yürü git ya. Hop. Tamamdır. Şu, e, son bir de tek hesaplaşma girelim arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun çünkü bayağı zor gerçekten. Bir seviye sende. Üf, çok zor. Kutuları kırmak bile zor ya. Anca üç yükte bin seksen vuruyor galiba. Ee, iki yükte galiba şey. Ember. Ana, Dynamike bana vurmadı. üçte kaç vuruyor? Şu kutuya deneyelim arkadaşlar. Daha bu se bir seviye gelmesi istiyorsanız da ben bunu güç puanı çıkarsa güçlendiririm. Bu da bin yüz yetmiş vuruyormuş. Pem teyze kendini gösterdin orada. Ya Pem teyzeye bak ya. Teyzem dedim sana ya. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Böyle kaçarlar. Tam bir kaşarsın Yusuf. Ay Yusuf. Bu nasıl bir işim lan? Yusuf. Öl Yusuf. Oğlum ben şu emzere gıcık oluyorum ya nedense. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Bay bay. Görüşürüz.